Motosikletle evine dönüyordu. Başıboş sokak köpeğinin saldırısına uğradı. Halil Aksay, Antalya'nın Serik ilçesinde yaşıyor. 69 yaşındaki adama market dönüşü köpek saldırdı. Panikleyen Aksay yere düştü, motosikletin altında kaldı.
Konutların arasından bir kurt cinsi bir köpek koşturarak üzerime geldi. Ben de elektrikli bisikletimle kurtulmak için hafif bir manevra yaptım ve altında kaldım. Ayak bileğimden, sol ayak bileğimden küt bir şekilde kırıldı şu anda.
Yaşlı adam yetkililerden başıboş köpek sorununun çözülmesini istedi.
Kolay bir olay değil. Yaşım 69. Bu yaştan sonra o ameliyatı geçireceğim. Nasıl iyi olacağını da ben bilmiyorum. Yani vatandaş olarak biz gerçekten çok mağdur durumdayız.
Halil Aksay'ın Serik Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre Ocak 2022'den Temmuz 2024'e kadar yaklaşık 4300'e yakın başıboş köpek saldırısı kayıtlara geçti. Bu saldırılarda 10 kişi hayatını kaybetti.